Arada.
Telif yer miyiz?
Come on, Hottie.
Bir tane kıssan nasıl olur?
Forget about the fat serf.
Vlad, shut up.
Bir tane kıssan.
But he's a serf, and you're a countess.
Duyamıyor musun onu?
Talking about serfs.
Duyamıyor musun?
Oh, hey, Niko.
Hiç mi?
Where's Roman?
<laughs> Good question.
Hey, Yoko, your damn cousin isn't here.
Bir tane aç ama ileri it o zaman.
Go get me a coffee.
Yankılı geldiği için görüyormuş gibi hissediyorum.
What? Get me a fucking coffee! Come on, I'll get you one.
Hadi sana bir tane getireyim.
What? You keep staring at me. I'll burst one of your eyeballs.
Dik dik bakmaya devam edersen göz kürelerinden birini patlatacağım güzelim.
Gloria, this guy's a fucking creep.
Bu adam bip.
Give him a break. He's new in the country.
Ona da hazır ver.
I can see that. Did he walk here from nineteen eighty-five?
Yeah.
Excellent. Now stop fucking staring at me.
Ne diyor?
I mean, I know I'm good looking and everything, but come on.
Uh, hey, Mallory. Hey, man. <laughs>
About time.
Vlad, Vladdy boy, what's going on?
Roman, Roman boy, you tell me.
Aman oğlum neler olduğunu sen anlat bana.
Nice aftershave. What is that?
Güzel tıraş losyonu.
Sex pest?
Ne o?
It's where is my fucking money?
I, I had it. I had some money.
Adam parasını istiyor. Ben dedi.
Then those Albanians you said you would deal with came and smashed my computer.
Biraz ben dedi. Sonra başa çıkacağını söylediğin Arnavutlar geldi ve bilgisayarım parçaladı.
So it's my fault?
I, I didn't say
Yani benim hatam. Öyle demedim. İyi.
that. Anyway, Niko dealt with it.
Her neyse Nick onlarla ilgilendi.
Broke Dardan's arm, then beat up a couple more.
Dardan'ın kolunu kırdı. Sonra birkaç kez daha dövdü.
Then we teach them a real lesson.
Sonra öldürdü. Gerçek bir ders verdik.
Is that so? I tell you what. While you don't pay, maybe you and Niko can do me few favors.
Hoşuna gitti herhalde. Sen ödeme yapmazken belki sen ve Niko bana birkaç iyilik yapabilirsiniz. Tabii.
Good.
Ne alaka lan, ben avel miyim?
Later, Vlad.
Surattaki gülüşe bakar mısın? Bunu vurmak lazım aslında.
The phone's ringing.
Telefon çalıyor.
Hey, yeah.
Hey evet tamam hayır yapamam kuzenim yapacak.
No, I, I can't do it. My cousin will do it.
Amele gibi hissettim kendimi şimdi.
Yes, he can drive.
Evet o sürebilir.
No, he's not a cop.
Hayır o bir polis değil.
His name is Nico.
Adı Niko. Hemen orada olacak.
He'll be right over. Nico, sorry to ask, cousin.
Niko istediğim için üzgünüm kuzen.
Can you go pick up Jermaine, one of my regulars? He's over on Rotterdam Hill on Mohawk Avenue.
Jermaine'i alır mısın? Düzenli müşteri. Bilmem neyin üstünde.
Whatever.
Altıncı görev. Sayıyor muyuz kaç tane yaptığımızı?
Nico came in looking for you, and Vlad told him to get him a fucking coffee, and he go to
Niko sana bakmaya gitti. Vlad ona bir kahve vermesini söyledi. Kahve mi ne düşünüyordu ki?
I know.
Biliyorum. Ne?
Sayalım mı diyor.
Fark etmez bana. Zaten internet yazıyor da olabilir. Saymaya aslında gerek yok. Zevk için sayalım mı diye sordum. Bu arada birini daha öldürdüm. Öldürdüğüm M C'leri sayalım mı? <laughs> Sayısı biraz fazla olacak gibi. Şarkı dinliyor musun sen şu an? Söylüyorsun da dedim acaba ben mi duymuyorum? O arabayı görmedim. Sen gördün mü? Ben de görmedim. Şey kaldı. Arkada kaldı. Ona da çarptık.
Asshole!
Yok, şu tamponun önünde kaldı. Camdan da gözükmedi. Anlayamadım.
Aman çarp gitsin.
Thanks for coming. Can you take me over to Masterson Street?
Geldin, teşekkürler. Beni bilmem ne sokağına götürür müsün?
Masterson Street it is, Jermaine.
Neye bakıyorsun? Ben.
Shit, I thought Roman was gonna pick me up.
Telefondan attım mesajımı.
I need someone I can trust for this run.
Roman beni alacağını sanmıştım. Bu koşu için
I'm Roman's cousin. If you can trust him, you can trust me.
kaçırdım. Onun kuzeniyim, bana güvenebilirsiniz.
Ah, uh, he told me about you. You're Niko, right?
Sen Niko'sun değil mi?
The hotshot ladies man cruising around the Mediterranean, breaking hearts and making millions?
Altyazıya bakarken böyle şeyler olabilir. Her tarafta bez olan hanımların adamı Akdeniz'de seyir eden.
Yeah, <laughs> I traded in the yacht for this cab.
Taksi için yattı ticaret yaptın.
<laughs> That's exactly the kind of bullshit I can imagine Roman making up. You've got to give him credit for his imagination.
Yeah, you got it. I had a feeling you sounded too good to be true. The question is, are you willing to get your hands dirty?
Altyazı çok önemli değil şu anki. Onu anladım.
My hands haven't been clean for a long time.
Ellerim uzun zamandır temiz değil.
Being here in Liberty City is just making them dirtier.
Burada daha çok kirleniyor dedi.
Okay, okay. I gotta pick up some hot balls from my locker.
Garajımda bazı sıcak emanetler almam gerek.
You down?
Benimle misin?
I ain't got no problem with that. Just don't tell me if you stole this shit from a hospital or a school for sick kids. My conscience is troubled enough already.
O sahneye geçiş yapıyoruz. Bu yoldaki konuşma. Anladın mı? Yoldaki konuşma bitti. Şimdi video gelecek.
That door isn't meant to be open.
O kapının açık olmaması gerekiyordu. Ben göz atarken burada bekle.
Wait here while I take a look.
Burada mısın? Geldiysen geldim de.
The cops are on to me. Get us out of here.
Ha, geldim diyemiyor musun? Tamam.
Shit, man, you gotta lose these cops. Unfasten your seatbelt and get out of the car.
Araba gidiyor. Polisler iniyor.
If you come out.
Lan. Ha?
Neden?
Çünkü adam yasa dışı bir şey saklıyormuş garajında. Dedim ya emanetler var garajda, onları almalıyız diye.
Lose the cop, man. Lose the fucking cop.
Polisler tuzak kurmuş aslında.
Shit. What are you doing?
Polislerin orada ne olduğundan haberi varmış. Anladın mı? Hileyle de kaçabilirim, kendim de kaçabilirim. Hangisi olsun istersin? Kendim kaçayım.
I'm overweight, but I'm trained to kill you now.
Bir şey olmaz ondan. Evet evet arada ben de fake yedim ama. Oradan uçmayı planlamamıştım.
This is why I push it.
Solumdan geliyor şu an. Aa, illa beni tam olarak görmelerine gerek yok. Az çok nerede olduğumuzu biliyorlar N P C'ler ya. Ona göre gitmeye çalışıyorum.
I can't believe this.
Yani ara sokaktayım, görmezler, orada saklan mantığı yok.
Cool. I think we managed to shake them. We just need to lay low for another minute.
Gerek yok ki, belli bir süre bitince kaybolacaklar.
Oh, sweet Great. We lost.
Calculating route. Turn left.
So what brings you to Liberty City, Niko?
Roman, I guess. And some other things. I'm looking for something.
Good luck finding them. How's the hunt been going so far?
It is not really started yet. I'm getting settled in, you know?
Efendim? Tek kişi var. Kim olduğunu biliyorsun.
Roman has had some issues with loan sharks that needed to be resolved. There's this asshole called Vlad, who he owes money to as well.
Good luck with that.
In yard.
Gel de çarpma. Şu kadarcık küçük gözüküyorsun.
Turn left.
O yüzden kameraya eğildim ama sen daha çok eğilmeye gittin.
You used to driving on this side of the road?
Ben de dik durduğum için üstte gözüküyorum.
Turn right.
Al. Polisin önünde adama çarptım ya.
That's a weight off my mind.
Calculating route.
Gelmişiz bu arada.
We don't treat people like that here.
Birini daha ezdim.
Okay, we're here. Thanks, man. Keep looking after Roman, all right?
Tamam geldik diyor. Polisler seni girerken görmediği sürece arama seviyeni temizlemek için buraya gidebilirsin. Tamir olacak ve yeniden boyanacak. Böylelikle üç saat geçmiş olacak.